Hocam, E B U S nedir?
Bu yöntem aslında bizim yıllardır kullandığımız bronkoskop dediğimiz cihazın biraz daha geliştirilmiş şekli. Ne farkı var? Bu cihazın ucuna bir prob eklenmiş durumda. Klasik bronkoskop dediğimiz cihaz bu şekilde. Ucundaki prob sayesinde biz artık bronşların çevresindeki, ana soluk borusunun çevresindeki yapıları da görme şansını elde etmiş olduk. Bronşlara, ana soluk borusuna komşu lenf bezleri, kitleler ya da damarları görüntüleme şansımız oldu bu sayede. Aslında bu prob sizlerin de bildiği, birçoğunuzun yaptırdığı karın ultrasonu, bacak ultrasonu, kalp ekosu, boyun ultrasonu gibi işlemler sırasında cildinize dokundurulan büyük probun küçültülerek bronkoskopa adapte edilmiş şekli aslında. Bu sayede biz artık bronşların etrafını da görmeye başladık. Normalde bronkoskopi sırasında sadece bronşların içini görebiliyoruz ve bronşların içindeki lezyonlardan biyopsi alıp bazen de tedavi için bronkoskopu kullanıyoruz. Fakat bronşların çevresindeki lezyonlara E B U S yokken sadece bronkoskopla ulaşma şansımız maalesef tam yüzde yüz olmuyordu. Ne yapıyorduk? Hastanın tomografisini, P E T B T'sini değerlendirip kabaca işte ana soluk borusunun sekizinci santiminde sağ tarafta saat iki üç hizasında bir lenf bezi var. Girip oradan örnek alayım diye düşünerek girip örnek alırdık. Fakat tanı oranlarımız maalesef yüzde ellilerin altındaydı. Şimdi E B U S sayesinde biz bu lenf bezlerini doğrudan görme şansını elde ettik ve aynı zamanda da lenf bezlerinin içerisine biraz daha kalın bir iğneyle girerek doğrudan görerek emin olarak biyopsileri yapmaya başladık. E B U S'un en çok kullanıldığı alan günümüzde akciğer kanserlerinin tanısı ve evrelemesi aslında. Evreleme birçok kanserde olduğu gibi akciğer kanserinde de çok kritik öneme sahip. Çünkü evreleme sayesinde hastanın tedavisi çok ciddi değişiklikler gösteriyor. Tabii sadece akciğer kanseri değil, başka organların kanserlerinin göğüs boşluğundaki bezelere atlaması ya da lenfoma dediğimiz hematolojik malignitelerin tanısında kullanılabiliyor. Ayrıca tüberküloz, sarkoidoz gibi daha benin hastalıkların, iyi huylu hastalıkların tanısında da E B U S çok önemli bir yer edindi. E B U S'u biz nasıl yapıyoruz? E B U S işlemi e, ağız yoluyla yapılıyor. Normal bronkoskopi burun yoluyla da yapılabilmekte. Fakat E B U S'un probu olduğu için ve probun hareket kabiliyeti biraz daha bronkoskopa göre kısıtlı olduğu için ağız yolunu kullanıyoruz. Ağız yolunu kullanırken de hastaya bir ağızlık ya da entübasyon tüpü veya laringeal maske dediğimiz bir aparat kullanarak bronş ağacına giriş yapıyoruz. Girdikten sonra da probu bronş ağacına ya da ana soluk borusunun duvarına dayayarak direkt lenf bezini görüntüleyerek oradan örnek alıyoruz. İşlem orta ve yüksek sedasyonla genelde yapılır. Fakat bazı hastalarda ihtiyaç durumunda da genel anestezi altında da yapılabilmektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.